Takip etten herkese merhabalar. Bugün benim de fakültem olan Selçuk Üniversitesi İletişim Fakültesi ile ilgili aklınıza gelebilecek bütün sorulara cevaplar arayacağım. O zaman beni takip edin. Fakültemiz kampüsün tam olarak neresindeymiş? Gelin bir bakalım. Çay ve kahvelerimizi aldık. Fakültemizin bu güzel bahçesine oturduk ve yanımda bu fakültenin öğrencilerinden aynı zamanda benim de çalışma arkadaşım olan Nur var. Öncelikle ilk soruma geçmek istiyorum. Bu fakülteyi neden tercih ettin?
Öncelikle üniversite tercihleri sırasında ülkemizdeki birçok iletişim fakültesini araştırarak hem teorik hem de uygulama alanında beni hangisinin sektöre daha iyi hazırlayacağını araştırdım. Böylece Selçuk Üniversitesi İletişim Fakültesini hem teorik hem de uygulama alanında beni geliştireceğine inandığım için tercih ettim.
Peki Nur, buraya gelmeden önce önyargıların var mıydı ve öğrencilik senin için nasıl geçti?
Gelirken ön yargılarım tabii ki de vardı. Şehirde yeterince sosyalleşip iyi bir öğrenci, iyi bir kampüs hayatı yaşayamadan mezun olurum diye çok korkuyordum açıkçası. Ancak Konya'da öğrenciler açısından sosyal ve eğlence faaliyetlerinin sürekli sürdüğünü, Selçuk Üniversitesi'nde de bunu destekleyici kulüplerin bulunduğunu öğrenince bu endişelerimi giderdim diyebilirim.
Peki Nur, öğrencisi olduğun bu fakültenin ülkemizdeki diğer iletişim fakültelerinden ayıran noktası nedir sence?
Bence Selçuk Üniversitesi İletişim Fakültesi'nin en büyük farkı ilk kurulan üniversite kanalına ve en çok dinlenen üniversite radyosuna sahip olmasıdır. Ayrıca birçok yarışma ve festivallere katılıp buradan ödüller kazanmış bir film atölyesine sahibiz. Çok güzel bir iletişim dergimiz ve gazetemiz bulunmaktadır. Bütün bu uygulama birimleri öğrenci odaklı yaptığı çalışmalarda biz öğrencileri sektöre daha hazır bir hale getirmektedir. Güçlü akademik kadrosunun yanında güçlü uygulama alanlarının da olması Selçuk Üniversitesi İletişim Fakültesini diğer iletişim fakültelerinden ayıran özelliklerinden biridir bana göre.
Aslında benim de buraya gelmeden önce en çok merak ettiğim şey nasıl bir eğitim programından geçtikleri ve bu sürecin nasıl ilerlemiş olmasıydı. Bu konu hakkında düşüncelerini alabilir miyim?
Öncelikle bu soruya kendi bölümüm olan Radyo, Televizyon ve Sinema bölümü bazında açıklayabilirim. İlk iki döneme baktığımızda teorik derslere ağırlık verildiğini, daha sonra ise uygulamalı derslere geçtiğimizi söyleyebilirim. Hem teorik hem de uygulama alanında fakülte hocalarımızın akademik tecrübelerinden oldukça verim aldığımızı söyleyebilirim. Birinci sınıfta üniversitemizin televizyonu Seratan bünyesindeki Ünü T V'de staj yapmaya başladım. Dört yıl boyunca uygulama alanında tecrübeler edindim. Kameramanlıktan rejiye, rejiden kurguya birçok alanda çalışmalar yaptım. Üniversitemizin kanalı Ün T V sayesinde sektöre daha iyi ve donanımlı bir şekilde hazırlanıyoruz.
Selçuk Üniversitesi İletişim Fakültesinden mezun olup sektöre atılan öğrenci arkadaşımızın sence avantajları nelerdir?
Biraz önce de söylediğim gibi fakültemizin televizyonu olsun, radyosu olsun, film atölyesi olsun, gazetesi ve dergisi olsun, bütün imkanlarıyla hem deneyim sağlayıp hem de birçok yarışma ve festivallere katılarak, dereceler alarak sektörü tanıma imkanı buluyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki Nur, demin birkaç tane uygulama alanları bahsettim. Bunlarda hiç unutamadığın bir anın var mı?
Selçuk Üniversitesi'nin her yılın Kasım ayında gerçekleştirmiş olduğu Kısaca Film Festivali'nde alanında uzman ve donanımlı birçok yönetmen ve oyuncularla tanışıp onlarla röportaj yapma imkanı bulduk. İşini bu kadar iyi yapan, kendisini televizyon ve sinemaya gönül vermiş kişileri belki hayatım boyunca hiç görüp deneyimlerini dinleyemeyecektim. Ancak Kısaca Film Festivali sayesinde bütün bunları deneyimleyebildim. Bu yüzden her Kısaca Film Festivali'nin benim için unutulmaz anları hep olmuştur.
Peki Nur, sen bu fakültenin son sınıf öğrencisi olarak yeni başlayacak olan öğrenci arkadaşlara tavsiyelerin var mı?
Yeni başlayacak arkadaşlara tavsiyem teorik alanın yanında uygulama alanlarına da önem vermeleridir. Kendilerini çokça geliştirip sadece bir alana bağlı kalmadan bütün uygulama birimlerinde çalışabileceklerini unutmasınlar. dört yıllık öğrencilik hayatını dolu dolu güzel deneyimler elde ederek geçirsinler. Böyle bir fakültede bu bölümü okumak benim en büyük hayalimdi. Umarım onlar da hayallerini gerçekleştirebilirler.